Quran iki yüzlü bir ipek kumaştır. Kimisi bu yüzünden faydalanır, kimisi o yüzünden. Her ikisi de doğrudur. Çünkü Ulu Tanrı iki bölüğün de ondan faydalanmasını diler. Hani bir kadının kocası vardır, süt emer, oğlu da, her ikisi de ondan farklı bir tat duyar. Çocuğun aldığı tat memesindendir, sütündendir onun. Kocası da onunla buluşmadan tat alır. Yaratıklar yol çocuklarıdır. Kur'an'dan zahiri bir tat duyarlar, süt emerler. Olgunlarınsa Kur'an'ın anlamlarında bir başka seyir, seyranları, bir başka anlayışları vardır.
İşte o zaman herkes aynı şekilde Kur'an'ı idrak etmez. Kimi şekliyle okur. Ha bunu yapmayayım, bunu yapayım der. Buna fark ehli diyoruz. Ve böyle Kur'an okumaya da Furkan diyoruz. Furkan yani farkı okuyarak okumak. Aman şeriatına uyayım, aman haram işlemeyeyim, aman yalan söylemeyeyim. Böyle okur. Kimi de hepsinin iç manalarını idrak eder. Yani birleştirir. Yani farklılıkları yok eder. Ona da Kur'an okumak diyoruz. Öyleyse o da lazım, bu da lazım. Değil mi kızım?
Evet.
Evet.
Zahir ehli, yaratıklar yol çocuklarıdır.
İbrahim.
İbrahim'in durağışıdır. İbrahim'in namaz yeri Kabe yanında bir yerdir. Zahir ehli orada iki rekat namaz kılmak gerektir derler. Bu doğrudur, eyvallah. Fakat gerçekler katında İbrahim'in durağışıdır. İbrahim gibi kendini Tanrı uğruna ateşe atarsın. Kendini Tanrı yolunda çalışıp çabalamayla bu durağa yahut bu durağın yakınına ulaştırırsın. Çünkü o da Tanrı uğruna kendini feda etti. Yani nefsini feda etti. Ona karşı bir tehlike kalmadı. Kendinden pervası yok artık. İbrahim'in durağında iki rekat namaz kılmak güzel. Fakat öylesine bir namaz ki kıyamı bu alemde olmalı, rükû o alemde.
Ya işte mesele burada kızım. Yani sen Hazreti İbrahim makamını idrak demek, öyle bir teslimiyet makamındasın ki ayaktasın, sen varsın ama öyle bir teslimsin ki teslimiyetinde sen yoksun. İşte Hazreti İbrahim makamı bunu anlatır. Yani Allah'ın önünde sonsuz teslim olandır. Yoksa şeklen orada kılmanın bir manası yok. İbrahim olmaktır. İbrahim gibi ateşe atıldığın zaman gül bahçesine çevirmektir. Hani bu şeye benzer Mesnevi'de bir hikaye var. Çocuk ve annesini getirirler ateşin kenarına.
Ve onu Nemrut ateşe atmak üzere annesine der ki dininden dön, Allah'ı reddet. Anne dönemem der. Nemrut da alır çocuğu ateşin içine atar. Çocuk ateşin içinden bağırmaya başlar. Anne gel. Anne buradan daha zevkli bir yer görmedim. Burası ateş değil anne, burası zevkin kaynağı. Bu öylesine bir çocuk anlatır ki ateşin zevkini, bu sefer herkes bir bir kendini ateşe atmaya başlar. Bu sefer Nemrut ateşi söndürmek için harekete geçer ama ateş sönmez. Öyleyse ateşin yakıcılığı da Allah'ın yak emriyledir. Allah istemezse ateş insanı zevkten zevke götürür. Burada anlatılmak istenen budur. Öyleyse İbrahim ol ki ateşler sana zevk versin diyorlar.
Kabe'den maksat peygamberlerle erenlerin gönülleridir. Onların gönülleri Tanrı vahyinin geldiği yerdir. Kabe ise onun parça buçuğu. Gönül olmasaydı Kabe ne işe yarardı? Peygamberlerle erenler tümden dileklerinden vazgeçmişlerdir. Tanrı dileğine uymuşlardır. O ne buyurursa onu yaparlar. Tanrı'nın lütfuna ermeyen kişi, babaları, anaları bile olsa o bezerler, gözlerine düşman görünür onların.
Ha.
Hazreti İbrahim hayatı boyunca bunu yaşamamış mı hocam?
Evet, doğru.
Babası evinden atmış.
Evet.
Tabiatta, mahlukatta beraber yaşıyor. Ondan sonra Allah demiş ateşe atılmış. Sonra eşiyle birlikte Mısır'a gittiği zaman Firavun'a bu benim kardeşimdir diyor.
Evet.
Eşimdir dememiş.
Ya, evet.
Ona teslim oluyor. Bu da çok hani zor bir şey.
Evet, doğru söylüyorsun.
Sonra karısını gidiyor çölde bırakıyor çocuğuyla.
Evet.
Bu emre şey yapıyor.
Uyumak için, evet. Evet. Evet.
Hep hayatı böyle yani. Zor bir şeye Allah için katlanıyor yani. Devamlı hayatı böyle gidiyor.
Ama işte o da İbrahim oluyor.
Hı.
İbrahim dost makamına yükseliyor. Yani dostlukla kendisine ait her şeyi Allah için veriyor.
Oğlunu da en son.
Oğlunu da babasını da.
Hı.
Çünkü babasının için merhamet dilediğinde Allah kat'i şekilde biz putperestlere yardım etmeyiz buyuruyor. Yani babanı aklından sil ve çıkar emri geliyor. Öyleyse İbrahim olmak kolay değildir kızım. Zor iştir. İbrahim olunca da senin gönlün Kabe olur. Gönlün Kabe olunca da sen şekilden kurtulursun. Şekilden kurtulursun. Kabe'yi gider de orayı gönlü ziyaret eder gibi tavaf edersen de ne mutlu sana. İşte ibadetlerin en yücesi o olur o zaman.
İnşallah. Gönlümün dizginini senin eline öylesine verdim ki pişti mi dersen yandı bile derim ben. Her ne söylüyorsak hepsi de örnektir, eşit değil. Örnek başkadır, eşit başka.
Ulu Tanrı kendi ışığını örnek olarak kandile, erenlerin varlıklarını sırçaya benzetti. Bu örnek için bir benzetiştir. Onun ışığı bütün varlık ve mekan alemine sığmazken sırçaya, kandile nereden sığacak? Ulular ulusu Tanrı ışıklarının doğuları gönüle nereden sığacak? Fakat onu istedin mi gönülde bulursun. Yalnız bu buluş gönüle girmesi yolu da değildir. O ışık gönülde değildir ama onu oradan bulursun. Hani kendini aynada görürsün ya ama senin şeklin aynanın içinde değildir. Öyleyken aynaya bakınca kendini orada görürsün. Akla sığmaz görünen şeyler var ya, onları bir örnekle söyleseler akla sığmaz, duygularla görülür, duyulur. Hani birisi gözünü yumdu mu şaşılacak şeyler görür, duygularla duyulan şekiller seyreder. Gözünü açtım da bunların hiçbirini göremez desen, hiç kimsenin aklı almaz bunu. Kimse inanmaz bu söze. Fakat bir örnek getirirsen anlaşılır.
Evet.
Bu örnekten kasıt kamil insan mı anacığım?
Hem kamil insan hem de kamil insanın bize güncel hadiselerle anlattığı birçok hakikatler.
Hı.
Yani illaki onu bir örnekle anlattığı zaman çok daha iyi anlıyorsun. Öyle değil mi? Yani dünyadan bir örnek verdiği zaman. İşte onun için onlar mesela hocam bir gün bir kesici alet görmüşler masanın üstünde. Bunu burada bırakmayın, çocukların elini keser demişler. Sonra demişler ki işte bu kesici alet ne kadar zarar veriyorsa ortada bulunan kötü huylarınız, kırıcı, yıkıcı kinler ve nefretleriniz de etrafa zarar verir. Onun için onları da ortadan kaldırın. Bak ne kadar güzel bir anlatım şekli. Öyle değil mi? Mevlana'ya bakarsan daimi misal verdiğini görürsün. Misallerle anlattığını görürsün. Çünkü Allah misallerle anlatmış. Allah insanı kamilini anlatmak için ortaya Kabe'yi dikmiş ve gelin bunu tavaf edin demiş. Allah misalle anlattığı için insanı kamil de misalle anlatır.
Evet.
Nihat Sami Banarlı Bey'in çok hoş bir yorumu var. Ben Allah velisine hayranlığım diyor. En küçücük hadiseleri Allah'ın manasını anlatmak için kullanabilme kabiliyetinden geliyor. Bu konuda da en uzman iki veli gördüm.
Hı.
Biri Hazreti Mevlana, biri Kenan Rıfai'dir.
Ama yine Kur'an'da sanırım akıl sahibine değil de kalp sahibine sesleniyor Allah bu ibretleri idrak edebilme kapasitesi olarak, değil mi?
Ne güzel. Bazı yerde akla hitap eder. Aklın yok mu der. O işte demin Kur'an'ı Furkan olarak okuyanlara sesleniştir. Aklın yok mu ki ayıramıyorsun der. Sonra da gönlün yok mu ki idrak edemiyorsun der. O da mana çıkaranlara hitap etmektir. Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum hocam. Her yıl vesileyle, her vesileyle hani Kabe'ye gidiyoruz, gitmek istiyoruz. Doymuyoruz çok şükür. Nasıl büyük bir şeydir, nasıl muazzam bir mekandır. Hazır İbrahim vesilesiyle bu konuya girmişken. Yani orada bir şey var ama yok aslında. Ev nedir? Madde, cemaat hükmünde. Yok yani onu kaldırsanız insanların hepsi böyle namaz kılarken filan ayakta bakıyorsunuz. Herkes birbirine dönmüş, sonra eğiliyorlar, secdeye kapanıyorlar. Bir başka dinde bu kadar huzurla birlik içerisinde ibadet ettiği görülmemiştir.
Bunu bütün psikologlar, sosyologlar bu birlikte ibadetin bu derece kuvvetli ve aynı anda oluşunu örnek gösteriyorlar. Haklısın. Bu hiç anlaşılır bir şey değil. Ancak Batılı'nın gelip Kabe'yi görmesi lazım. Batılı bizdeki bu mesela Allah aşkıyla yanmamızı, ilahi söyleyişimize bile hayran kalıyor. Kabe'yi görse saniyede ölür yok olur. Çünkü Kabe'de hiç kimsenin aklının almayacağı bir enerji var. Yani kim aksini iddia ederse yalancıdır. Çünkü hepimiz gördük, ayağı işlemeyen insanların orada koştuğunu gördük.
Evet.
Ben en yakın dostumun kanı sıfıra yakınken gittiğini biliyorum. Çünkü değerlerini almadan gitti. Ve orada ne kadar yüksek enerjiye sahip olduğunu, tavafı ayağıyla yaptığını, sayıyı yürüyerek yaptığını gördüm. Geldiğinde kan ölçümleri neticesi vermişti ki sıfıra yakın. Doktor şaşkınlık içinde kaldı. Buradaki bu yüksek enerjinin tabii manevi ve maddi ilimlerle ispatı var ama beni hiçbir şey tatmin etmiyor. Hadi maddi ilimle oradaki enerji kaynağını mıknatısla filan manyetik alanla izah ettik. Peki her seferinde, her gittiğimizde farklı bir mananın zuhurunu, farklı bir tecelliyle dönüşümüzü nasıl anlatacağız? Kabe öbür alemdir. Bana göre Kabe öldüğümüzde gideceğimiz yerdir. Ölmeden önce de oradaydık, öldükten sonra da oraya gideceğiz. Orası bizim ana vatanımız. Orası Arabistan değil, Araplara ait de değil. Orası bütün dünyaya ait. Bir gün bütün insanlık alemi Müslüman olduğunda Kabe'de aynı zevki yaşayacaklar.
Ben şeyi hatırlıyorum hocam, benim küçük oğlum 10 yaşındaydı onu götürdüğümde. Yani bir 10 yaşındaki çocuğa cazip gelebilecek maddi anlamda pek bir şey yok etrafta. Ama ilk gittiğimiz gün anneciğim buraya her sene gelebilir miyiz dediğini hatırlıyorum. Yani o çocuğun da hissettiği neler var ki bu cümleyi sarf edebiliyor.
Çok haklısın. Hatta döndüklerinde de hocaları değil mi? Hocalarına biz Kabe'yi çok özledik demişler. Evet.
Bir başka bölüm hocam yine Fihi Mafih'ten. Dostların gönüllerine öylesine sıkıntılar gelir ki onları hiçbir ilaç iyi edemez. Ne uyumakla iyileşir geçer, ne gezip tozmakla, ne yiyip içmekle. Ancak dostu görmekle geçer o sıkıntı.
Ah, ne kadar güzel.
Sanki Kabe'nin üstüne.
Kızım, insanın kamili gördüğün anda her şey biter. Hemen bir örnek vereyim. Gülüm doğdu. Ben çok acı çekiyorum. Çünkü ben çok çocuk isteyen bir anneydim. Gülüm doğdu ve Gülüm rahatsız. Gülüm başka hastaneye götürdüler. Daha evladını hiç görmemişsin. 9-8 ay karnında taşımışım. Evladımı görmeden başka hastaneye götürmüşler. Eşim yanımda yok. Mesuliyet tek başıma üstümde. Eşim Libya'da. Kendini çok yalnız hissettiğim, içinin böyle ciğerinin yandığını hissettiğim bir andı. Yalçın telefon açtı bana ve ben ona çok kırgın olduğumu anlatıyordum telefonda. Kapı açıldı ve Sami anne girdi içeri. Yani çocuklar, ben mutluluk nedir, cennet nedir o anda hissettim. O girdi içeri, her şey bitti. Ne evlat kaldı, ne eş, ne acı, ne sıkıntı. Sanki içeriye cennet dolmuştu. Yahut bahar girmişti. Böyle bir anlatım yok. Nasıl izah edebilirim ki? O uzun boyuyla, son derece zarif haliyle. Elinde bir gül, bir şık vazonun içinde son derece şık içeri girdiler. Ve Gülüm ismini çok sevdiklerini, ne güzel isim taktığımı söylediler. Halbuki ben rüya görmüştüm. Hocam bana kendi gülünü verdiğini söylüyordu. Benimle yarım saat oturdular. Yarım saat ben cennetin içinde kaldım. Sonra gittiler. Kapıdan çıkışlarında eyvah gene cehenneme dönüyorum dediğimi hatırladım. Hemen hancıyı aldım elime. Hancı da şöyle yazıyordu gene Sami annenin sözleriyle. Cennet neresidir dediler. Senin olduğun yerdir dedim. Cehennem neresidir dediler. Olmadığın yerdir diyecektim ama olmadığın yer yok ki Allah'ım diyordu. İşte mürşid insana bunu idrak ettirir. En acılı halinde dahi Allah'la beraber olmanın, ona ihtiyaç duymanın zevkini hissettirir.
Böyle hani nehir denize kavuşmak ister ya. Akar oradan oraya başını vurarak, Fuzuli'nin çok güzel anlattığı gibi şiirinde. Sanki bir diyeceği var denize ama ulaştığında da artık bir şey kalmıyor.
Evet.
Yani böyle mürşide duyulan aşkta da bu var sanki. Koşuyorsun ondan sonra İnşallah ulaşsın.
Sence ulaşıyor mu? Yani işte ulaştığının farkına bile varmıyor. Hep o özlem içinde devam ediyor. Yani nasıl kavuşabilirsin ki sonsuz olan bir manaya nasıl erişebilirsin? Sanki denizin bir tarafından girdiğini düşünsen bile denizi nasıl idrak edersin? Orada bir sonsuzluk var. Ve her an başka bir zevk var. Başka bir ilim, başka bir bakış, başka bir güzellik. Deniz de öyle zevkli bir şey çok şükür.